Değerli basın emekçileri, çok değerli Dilok halkı, hepiniz hoş geldiniz. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyoruz. Değerli halklar, değerli halkımız, Üçüncü Dünya Savaşı gölgesinde Kuzeydoğu Suriye'de hegemonik güçler yeniden bir paylaşım içerisinde. Herkes, hegemonik güçler, herkes orada bir söz söylemeye çalışmakta, alan kapmaya çalışmakta. Bu süreci tüm halkımız çok yakından takip ediyor, biliyoruz. Biz de diyoruz ki ulus devletlerin hiçbir zaman halklara çözüm, adil, barış, demokratik bir ortam getirmemiştir. Bugün Kuzeydoğu'da, Suriye'de ve Rojava'da başta kadınların öncülüğünde ortak, eşit, halkların ve inançların demokratik bir arada yaşadığı bir yaşam büyük bedellerle inşa edilmiştir. Dolayısıyla Türkiye'de, Kürdistan'da, Orta Doğu'da, hatta tüm dünyada ortak yaşamın bir arada halkların, inançların, kimliklerin kendisini demokratik olarak yaşayabileceği bir yaşamı orada inşa etmişlerdir. Bizlerin de büyük umududur. Onun için şunu net söylüyoruz. Daha önce de söyledik. Tekrar söyleyelim. Demokratik, Kürt sorunun demokratik, adil, barışçıl çözümü için bazı esaslar var. İşte bu esaslardan birisi uzun zamandır İmralı Adası'nda Sayın Öcalan'a ilişkin uygulanan tecrit politikalarıdır. Biz Buradan bir kere daha söylüyoruz. Adil, demokratik bir çözümün olması isteniyorsa tecrit politikaları kaldırılmalı. Sayın Öcalan'ın fiziki özgürlüğü sağlanmalı ve Türkiye Büyük Millet Meclisi bu iradeyi gösterip çalışma koşullarını oluşturmalı ve demokratik, adil çözüm Orta Doğu'da, Kürdistan'da, Türkiye'de her yerde inşa edilmelidir. İşte bugünkü kurumlarla yürüyüşümüz, siyasi partiler olarak halkımızla ortak yol yürüyüşümüz bu demokratik özgürlük yürüyüşü içindi. Demokratik çözüm ve özgürlük yürüyüşümüz işte bu çağrıyla Ankara'ya kadar gideceğiz ve orada tüm arkadaşlarımızla, vekillerimizle mecliste kendi taleplerimizi tekrar orada ifade edeceğiz. Biz biliyoruz ki Türkiye'de, Kürdistan'da tüm halklar demokratik ulus perspektifinde herkesin bir arada yaşadığı, özgür inşa edebileceği bir yaşamın özlemini yaşamaktadır. İşte bu özlemin, işte bu perspektifin, bu paradigmanın temel aktörü Sayın Öcalan'dır. Onun özgürlüğü tüm halkların yeniden barışını, demokratik yaşamını sağlayacaktır. Buna ilişkin çağrımızı tekrarlamak için yol yürüyüşümüzü devam ettireceğiz. Hepinizi saygı ve sevgiyle tekrar selamlıyorum.
En zor şartta hakikat ve özgürlük arayışına aşk ile bağlı olan canlarımız. Hepinizi aşk ile selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefa geldiniz. Bu coğrafya neler görmedi ki? Güzelliğe ait ilkleri insanlığa, toplumsallığa, komünaliteye, ana kadın özgürlüğüne ait ilkleri gördüğü gibi nahak anlayışın, tekçi zihniyetlerin zulmünü de gördü. Ama hiçbir şartta, en zor anda dahi bile asla umutsuzluğa kapılmadan hakikat ve özgürlük yürüyüşüne aşk ile bağlı olanlar da bu coğrafyada destan yazdırdı, iz bıraktı. Cumhuriyet'in kuruluş aşamasında özellikle 1924 yılı sırasında anayasada sistem kendi tekçi ulus devlet anlayışını inşa ederken aynı zamanda kendi ötekilerini de belirledi, tanımladı ve bunu anayasal çerçeveye oturdu. Egemen kesim kendilerini egemen ulus yaptığında bunu savaşla, hileyle, zorla, katliamlarla yapmaktan vazgeçmediler.
Takriri sükun yasasıyla, şark ıslahat planıyla, tekke ve zaviyeler yasasıyla, köy kanunuyla başlayan bir süreç Kürtleri, Alevileri ve diğer sürekleri asla ve asla kabul etmedi. Bunların demokratik talepleri isteme sürecinde başlayan katliamlar zinciri Koçgiri'de başlayarak günümüze kadar devam etti. 100 yıllık Cumhuriyet modernitesi özgür, demokratik ve barış içinde yaşamanın mücadelesini de asla ve asla bizler bundan vazgeçmedik. An itibariyle yaşadığımız coğrafya ve Orta Doğu'da an yoktur ki analarımızın havarları gök kubbeye ulaşmasın, çocuklarımızın kanları, evlatlarımızın kanları toprağa düşmesin. Bilgeliğe ait, insanlığa ait bütün değerler bir bir yok edilmesin. Artık bu topraklar, bu insanlar, mücadele verenler yeni bir barışın, onurlu bir yaşamın, ortak vatanda eşit ve özgür yurttaş olarak çalışmanın mücadelesini veriyoruz ve bunun adına da barış mücadelesi diyoruz. Doğaldır ki barışın tesis edilebilmesi için toplumun varlığının, birliğinin, dirliğinin de korunması lazım. Eğer toplum kendini koruyamazsa, toplumun varlığı, birliği tehlikeye düşerse, toplum korumasız kalırsa, öz değerlerinden uzaklaşırsa o toplum kendi barışını da inşa edemez. Barış için bizde köksüz, kültürsüz, dilsiz bir toplum isteniyor. Biz buna rıza göstermiyoruz. Ve diyoruz ki 3. Dünya Savaşı başladığı bu günlerde başta Rojava'da olmak üzere demokratik bir yaşamın, yeni bir perspektifin, dünya halklarının barış içinde yaşayabileceği bir perspektifin doğumları da yakındır. Hegemonik merkezi güçler bunu bildiğinden dolayı Orta Doğu'da ve birçok ülkede yeniden bir inşanın, yeniden bir yaşamın kök saldığında kendi varlıklarının da tehlikeye düşeceklerini biliyorlar. Ben Demokratik Aleviler Derneği Eş Genel Başkanı ve aynı zamanda Dersim'de bir Raya Hak Alevi piri olarak diyorum ki inancımızda birey, toplum ve doğa ikrarlı yaşar. Bizler birer damlayken hak da kainatı var eden kudret de bir deryadır. Eğer kadına, bizlere, çocuklara, toprağa, topluma karşı bir baskı, bir hak ihlali, bir taciz, bir tecavüz olduğunda bu aynı zamanda hakkın varlığına da yapılmış bir tekçiliktir, bir tacizdir, bir şiddettir. Bundan dolayı diyoruz ki asla ve asla İnancımıza, değerlerimize, toplumumuza ait hiçbir değerin asimile edilmesi, yok edilmesi, katliama uğratılmasına rıza göstermiyoruz. Bu coğrafyada Kürtler, Alevi sürekleri, ötekiler, kadın özgürlükçü arayışlar, ekolojik platformlar, üçüncü alanın hepsi ama hepsi bu coğrafyada yeni bir yaşamın, yeni bir barışın inşasının mücadelesini veriyorlar. Bu çerçevede bu duygularla, bu inançla Amed'de başlayıp yürüyüşümüze geldik. Herkes için barış istedik. Sadece Kürtler için, sadece Aleviler için değil, birey için, toplum için, doğa için barış istedik. Yeni bir yaşam için barış istedik. Analar ağlamasın diye barış istedik. Ve bu duygularla yola girdik. Biz buna hakikat ve özgürlük yürüyüşü diyoruz. Bu yürüyüşe aşk ile bağlı olanlara burada selamlarımı sunuyorum. Hevalên hêja, dayikên bi rûmet, ez we giştiyan bi dil û can silav dikim ji Dêrsimê, herda Seyîd Riza, herda Ana Fatma, herda Zêrîn, ez hatim vira li Amedê heta roja îro ketin nav mêşê, mêşekî azîdî ye, ji bo çareserî ye, çiqas heval ku ketina nav vî mêşê ji bo çareseriyê, ji bo jiyanekî nû, jiyanekî bi rûmet, dest dane destê hev, mil dane milê hev, em ê heta îro hatin sibe jî herin Edenê û Mêrsînê, herin paytaxtê Tirka û Enqerê. Li wira hevalê xwe re em ê daxuyanekî bidin, barış aşîtîkî dixwazin. Ez we bi dil û can hemiyan silav dikim, bîmîn nav xêr û xweşî de silav û rêz.
Ben de Antep halkını, annelerimizi, siyasetçilerimizin hepsini selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Bilindiği üzere 26 yıldır Sayın Öcalan İmralı'da tecrit altında. Zaman zaman avukatlarıyla, zaman zaman aileleriyle görüşmüş olsa da bu sürekli bir bahane etrafında dönmektedir. Bir dönem vardı, koster bozuktu. Yeni bir dönem, yeni bir süreç başlamış. Hukuku dolanıyorlar. Sürekli disiplin cezalarıyla avukat yasağı, aile görüş yasağı getiriliyor. Eğer samimilerse mecliste konuşulsun deniliyor. Ama samimilerse bu yasakları kaldırsınlar. Aile görüşleri yapılsın, avukat görüşleri yapılsın. Sayın Öcalan 5 yıldır avukatlarıyla görüşmüyor. Ailesiyle sadece 6 defa görüşebilmiş İmralı Adası'nda. Biz Özgürlük İçin Hukukçular Derneği olarak hukuku yerine getirilmesini talep ediyoruz. 2014 yılında AİHM kararı var. Sayın Öcalan'a ilişkin umut hakkı tanınsın. Mahkeme kararları uygulansın diyoruz. Bu duygularla hepinizi tekrardan selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz.
Çardorevî merdukani, Diyarbekir Bozlubani, Çardorevî merdukani, Münüvev hevrev sozlani, yan mirim yan Diyarbekir. Mahkumları, kelepçeli elleri, kollarında zincir var, kelepçeli elleri, ayağında zindan olur sabaha,
akşam koşturan saha, zindan olur sabaha.
Kimisi çocuk daha, özgürlük mahkumları.
Bekir Bozkulani, Diyarbekir